Sevgili K Y L C kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Bu videomuzda küçük bir güneş takip e, sistemi yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız devre tek eksenli olacak ama isterseniz bu devreden iki tane yapıp iki eksen içinde, yani hem sağa sola hem de yukarı aşağı çalışacak şekilde bir düzenek hazırlayabilirsiniz. Ben işin mantığını e, anlamanız için, motorların nasıl kontrol edildiğini anlamanız için ve elektronik olarak bu devrelerin nasıl kurulduğunu e, kavrayabilmeniz için tek eksenli yapacağım ve çalıştıracağım arkadaşlar. E, öncelikle devrenin tasarımını yapacağız birlikte. Gerçi genel bir tasarım olacak ama olsun, e, biz tamamen sıfırdan kendimiz tasarlıyormuş gibi genel bir tasarım yapalım. Bu tasarım üzerinden de devremizi yapıp çalıştıracağız inşallah arkadaşlar. Bize destek olmak amaçlı kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Ee, videolarımızın altına like atmayı ve yorumlarda bilgilerinizi, tecrübelerinizi, deneyimlerinizi ve isteklerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tür e, küçük bir tasarım da daha önceden yorumlarda istek olarak bize gelmişti. Eğer o takipçimiz de bu videomuzu izlerse e, kendisi de e, sorduğu sorunun cevabını almış olacak arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, bakayım ekranıma sığıyor mu? <clears throat> Görebiliyor musunuz diye. Tamam arkadaşlar, şimdi e, tasarımımıza başlayalım. Sevgili arkadaşlar, yapacağımız tasarımda biz bir adet redüktörlü bir D C motor kullanacağız. Redüktörlü kullanmamızın sebebi şu, e, bizim güneşi takip edecek sistemimizin yavaş hareket etmesi lazım arkadaşlar. Eğer redüktörlü bir motor kullanmazsak motor çok hızlı döneceği için güneşi yakalayamadan hemen kaçıracaktır sistem. Ondan dolayı redüktörlü ve yavaş hareket eden bir sistem olması lazım. Bir redüktörlü motor kullanacağız ve bu motoru kontrol edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuraya bir e, motor sembolü çiziyorum. Elektrikte ve elektronikte motorun sembolü budur arkadaşlar. D C olduğunu da hemen şuraya yazalım. D C motorlara biliyorsunuz artı eksiği bir e, uçlarından verirseniz bir yöne döner. Artı eksiği ters döndürürseniz diğer yöne döner arkadaşlar. Yani tersi yönüne döner. Onun için biz yapmamız gereken e, tasarımımızda motorumuzu öyle bir bağlantı yapacağız ki arkadaşlar, biz istediğimiz zaman bir yöne, e, biz istediğimiz zaman diğer yöne. Bunu e, fiziksel olarak motorun uçlarını değiştirmek yerine elektronik olarak yapacağız arkadaşlar. Bunu da şöyle düşünün. Elektronikte H köprü, H köprü, dediğimiz metotlar var arkadaşlar. Bu metotlara göre şöyle düşünün. Motorumuzu dört tane anahtar bağlıyoruz. Bu bağladığımız dört tane anahtarın birinci ve şöyle numara vereyim ben buna. bir, iki, üç, dört diyelim arkadaşlar. Birinci ve dördüncü motoru bağlarsak motorumuzun bu ucuna buradan, yani kapatırsak bu anahtarları arkadaşlar, motorumuzun bu ucuna buradan artı, bu ucuna da buradan eksi gelecektir. Ve motorumuz bir yöne dönecektir. Farazi şöyle bu yöne döndüğünü farz edelim arkadaşlar. Bu anahtarları açıp bu anahtarları açıp iki ve üç numaralı anahtarları kapatırsak bu sefer artı gerilim buradan buraya artı, eksi gerilim de buradan bu uca eksi. Gördünüz mü? Motorun artı ve eksi uçları yön değiştirmiş oldu arkadaşlar. Böyle yaparsak da motor diğer yöne, yine farazi söylüyorum, motor diğer yöne dönecektir. İşte biz e, elektronik olarak burada bu anahtarların yerine transistör kullanacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle bir sayfayı biraz daha iteyim görünecek, görünecek şekilde. Şimdi buraya aynı devreyi transistörlü bir vaziyette çiziyorum arkadaşlar. Transistörlerin cinsini önce yazmayacağım. Transistörleri anlattığımız videoyu biliyorsunuz. O videoda bu konudan bahsetmiştik arkadaşlar. Eğer transistörleri e, çok iyi bilmiyorsanız isterseniz hemen linki sağ tarafta gelir. Çünkü transistörler önemli bir konu. Bilmezseniz birçok tasarımı yapamazsınız. Şimdi o videoda biz demiştik ki yükü e, transistörü eksiye çekerek kontrol edecekseniz eksi kısma N P N transistörler kullanacaksınız. Yani eksiye çekip kontrol edeceksek N P N transistörler, eğer pozitife çekip kontrol edeceksek P N P transistörler kullanmalıyız demiştik arkadaşlar. İşte yönlerini şimdi belirledik bu transistörleri. Yani e, biz buna high side diyoruz. High side olarak, yani yukarıya çekecek olduğumuz kısmı P N P transistörler, low side dediğimiz aşağıya çekeceğimiz, yani G N D'ye çekeceğimiz kısmı da N P N transistörler kullanacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi burada kullanacağımız transistörlerin cinsi ne olacak? Bir kere kullandığımız motor çok düşük voltaj ve düşük bir akım olacağı için bize genel amaçlı düşük voltaj ve düşük akımlı transistörler olur. Ben bunlar için B C üç yüz otuz yedi ve B C üç yüz yirmi yedi tercih ettim arkadaşlar. Bakın B C üç yüz otuz yedi N P N bir transistör gördüğünüz gibi ve çalışma voltajı elli volta kadar, e, hatta kolektör emitör voltajı kırk beş volta kadar çalışıyormuş arkadaşlar. Kolektör base voltajı elli volt, emitter base voltajı beş volt.
E, ve kolektör akımı da sekiz yüz miliampermiş arkadaşlar. Tamamen bizim motorumuzun çekeceği akım çok yüksek olmadığı için sekiz yüz miliamper yeter. Ve çalışma voltajları da biz bunu en fazla on iki voltta çalıştırırız arkadaşlar ki yapacağımız devrede bir lityum iyon pille çalıştıracağız. Yani üç nokta yedi voltla çalıştıracağız. Hayli hayli yetecektir bu değerler. Gördüğünüz gibi B C üç yüz otuz yedinin, e, N P N bir transistör olduğu ve bacak bağlantıları da burada yazıyor. Hemen B C üç yüz yirmi yediye bakalım arkadaşlar. B C üç yüz yirmi yedi de P N P bir transistör ve bacak bağlantıları yine burada var. Aynı üç yüz otuz yedinin karşılığı arkadaşlar. Eksi kırk beş volt, eksi elli volt kolektör emiter voltajı ve eksi sekiz yüz miliampere kadar da, e, çalışma akımı varmış arkadaşlar. E, P N P transistörlerde ters çalıştığı için, eksi voltaja doğru çalıştığı için arkadaşlar bunlar eksi değerlerle gösterilir. Bunları unutmayın. Yani P N P transistörlerimiz bizim B C üç yüz yirmi yedi, N P N transistörlerimiz de B C üç yüz otuz yedi olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi H köprü, e, bağlantımız tamam. Fakat biz bunları şimdi nasıl kontrol edeceğiz? P N P transistörler biliyorsunuz eksiye çektiğimizde çalışıyor. N P N transistörler artıya çektiğimizde çalışıyor. Yani biz şu iki ucu kısa devre edip buradan bir uç çıkarsak ve bu ucu artıya verdiğimizde bu transistör iletime geçecek. Eksiye verdiğimizde bu transistör iletime geçecek. Tam istediğimiz gibi. Burada aksi bir durum şu şekilde olabilir arkadaşlar. İstenmeyen bir durum bu. Ee, ve buna her zaman tasarımda dikkat etmek lazım. Bu iki transistörün hiçbir zaman aynı anda iletime geçmemesi lazım. Ya da bu iki transistörün. Eğer bu iki transistör aynı anda iletime geçerse artıdan eksiye kısa devre olacağı için transistörleriniz çok hızlı bir şekilde bozulacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ve biz bu bağlantımızda eğer şu uçları birleştirirsek sevgili arkadaşlar, biz buradan artı verdiğimizde bu iletime geçecek B C üç yüz otuz yedi, eksi verdiğimizde de B C üç yüz yirmi yedi iletime geçecek. Yani, e, hiçbir zaman ikisi birden iletime geçmemiş olacak arkadaşlar. Bu güzel bir şey. E, devremiz için de sağlıklı bir şey. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken kısım şu. Bu ucu, yani şu uçları hiçbir zaman boşta bırakmamanız lazım arkadaşlar. Tasarım yaparken de en önemli konulardan bir tanesi budur. Transistörlerin base ucunu, MOSFET'lerin gate ucunu e, devrenizi tasarlarken ona göre tasarlamanız lazım. Hiçbir zaman boşta kalmaması lazım. Çünkü boşta kaldığında havadan alacağı e, parazitlerle, şunlarla bunlarla az bir miktarda olsa bu transistörler iletime geçerse e, sizin tasarımınız dışında istemediğiniz bir duruma yol açabilir ve arızalanma söz konusu olabilir. Onun için bu uçları hiçbir zaman boşta bırakmıyoruz. Bir de tedbir amaçlı bu transistörlerin base'ine akımı sınırlamak için, base akımını sınırlamak için dirençler koyacağız sevgili arkadaşlar.
Bu dirençlerin değerini de bir K yapalım. Çok önemli değil. Çok düşük seçmemek kaydıyla bunları bir K yapalım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu ucu boşta bırakmamamız lazım. Bu uçlara birer tane direnç koyup bu uçları eksiye bağladığımızda gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar bu base uçları her zaman şaseye çekili vaziyette beklemiş olacak. Bu durum buranın boşta kalmasına mani olacak ve biz istediğimiz zaman hangi transistörün iletime geçmek istiyorsak e, bu durumda ona göre bir bağlantı yapacağız. Hemen şuraya da bir anahtar koyduğumuzu farz edelim. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bura bunlara da iki yüz yirmi ohmluk dirençler bağlayalım. Çünkü besleme voltajımız düşük olacak. üç yüz, e, üç nokta yedi volt olduğu için düşük dirençler koyuyorum. Şimdi biz A anahtarı, B anahtarı diyelim. A anahtarına bastığımızda sevgili arkadaşlar artılık buradan buraya gelecek ve B C üç yüz otuz yediyi iletime geçirecek arkadaşlar. B C üç yüz otuz yedi iletime geçti. B C üç yüz yirmi yedi de zaten buradan aldığı bu iki yüz yirmi ohm üzerinden aldığı eksilikle B C üç yüz yirmi yedi de iletimde sevgili arkadaşlar. Bu zaman şimdi biz buna bastığımızda buradan B C üç yüz otuz yedi, buradan da B C üç yüz yirmi yedi iletime geçtiği için motorumuz bir yöne dönecek arkadaşlar. Şu şekilde. Biz buradan elimizi çektiğimizde, A anahtarından elimizi çektiğimizde B C üç yüz yirmi yedi bunun üzerinden hep iletimde. Buradaki B C üç yüz yirmi yedi de iletimde. Yani artılık şu şekilde bir iletimde arkadaşlar. Şaseye doğru akmıyor dikkat ederseniz. Gördüğünüz gibi şurası iletimde. Buna da motorda, e, frenleme diyoruz arkadaşlar. Motorun iki ucunu kısa devre etmiş gibi düşünün. Gördüğünüz gibi motorun artısı ve eksisi bu iki transistör iletime geçtiği için bu, e, bağlantı, yani motorun uçları kısa devre edilmiş gibi. Bu da motoru frenlemeye yarıyor arkadaşlar. İsterseniz deneyin. Herhangi bir D C motoru boştayken, yani uçları açıkken döndürürsünüz. Çok kolay bir şekilde döner. Uçlarını kısa devre ettiğinizde motor dönemez arkadaşlar. Yani çok zor döner, frenlemiş olur. Çünkü motor dönerken üretmek istediği elektrik akımı aynı zamanda motoru döndürmeye de çalışır sevgili arkadaşlar. Bu da motorun frenlemesine, e, sıkı sıkıya rotorunun, e, sabit durmasına sebep olur. Bu da iyi bir şey çünkü durmasını istediğimizde, diyelim ki güneşi gördü, motorumuz hareket etti. Durmasını istediğimizde frenleyeceği için, biz anahtardan elimizi çektiğimizde frenleyeceği için sevgili arkadaşlar motorumuz çok hızlı bir şekilde duracak ve istediğimize yakın bir şekilde çalışacak.
Şimdi işte yapacağımız tasarımda biz A ve B anahtarının yerine ışığı gördüğünde direnci düşen L D R'ler kullanacağız arkadaşlar. L D R. Bu L D R'ler ışığa duyarlı dirençler arkadaşlar. Işık gördüğünde dirençleri düşer. Işık görmediğinde dirençleri yükselir bu malzemelerin. Biz bu sayede ışığı gördüğünde direncini düşürüp motorumuzu istediğimiz yönde döndürmek için kullanacağız. Diyelim ki B pozisyonundaki L D R ışığı gördüğünde motor sağa dönecek. A pozisyonundaki L D R ışığı gördüğünde de motorumuz sola dönecek ve bu şekilde güneşi görmeye çalışacak. İkisi eşit miktarda gördüğünde de güneşi tam dik vaziyette gördüğü anlamına gelecek ve motorumuz duracak sevgili arkadaşlar. İsterseniz hemen devremizi bir temize çekelim ve e, bu o şema üzerinden bağlantılarımızı yapmaya başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şemamızı temize çektik. Şimdi hemen e, bu şemanın şeklini hatırlarsanız dekota diye bir önceki videoda da bahsetmiştim. İzlemeyenleriniz varsa lütfen izlesinler o videomuzu da arkadaşlar. E, dekota üzerine yapacağımız devreyi bir kuralım. Gördüğünüz gibi dekota gayet kolay işlenebilen bir malzeme. Onun için e, dekotayı herkes kullanabilsin diye kullanıyoruz. Yoksa delikli plaketin üzerine dizebiliriz. Ya da baskı devre çizip baskı devresini çıkarıp yapabiliriz. Ama evde herkes yapamayacağı için arkadaşlar e, biz dekotanın üzerine e, yapacağız. Data sheetlerimizden transistörlerimizin yönüne bir bakalım arkadaşlar. Evet. Emiteri yukarı geleceği için bakın burada da B C üç yüz yirmi yedinin emiteri üçüncü bacakmış sevgili arkadaşlar. üçüncü bacakta transistörü şu şekilde tuttuğumuzda gördüğünüz gibi üçüncü bacak bu bacak, yani şu bacak emiter oluyor. Emiteri yukarı geleceği için transistörümüzün yönü şu şekilde.
B C üç yüz otuz yedininkine bakalım. B C üç yüz otuz yedi yine üçüncü bacak emitermiş arkadaşlar ve üçüncü bacak yine transistörün yazıları size bakarken sağ kenardaki bacak arkadaşlar. Bu seferde de bu şekilde takılacak. Yani B C üç yüz yirmi yedilerin tam tersi yönünde. Evet arkadaşlar, transistörlerimizin çizimi tamam. Şimdi hemen buralarına birer tane direnç koyacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devremizin çizimi tamam. Tam buralara A L D R'si, B L D R'si, birer K dirençler, B C üç yüz yirmi yedi, B C üç yüz otuz yedi. Alttakiler de böyle. Buralara da iki yüz yirmi ohmluk dirençler gelecek sevgili arkadaşlar. iki yüz yirmi ohm. Hemen deliklerini delelim ve devremizi yapalım. Delik delme işimiz tamam. Hemen şimdi dirençlerimizle başlıyoruz dizmeye. Hemen havyamı yanıma alıyorum. Lehimimi yanıma alıyorum ve dirençlerimi dizmeye başlıyorum arkadaşlar. Son videoda dediğim gibi bu şekilde yapınca, e, insanlar devrelerin kurulum mantığını, baskı devrelerin nasıl çıkarıldığını çok daha iyi anlıyor arkadaşlar. E, yanımda çalıştırdığım elemanlara anlatırken, e, yaşadığım tecrübelerden çok daha iyi biliyorum. Bu şekilde olunca devrenin kurulum mantığı daha iyi anlaşılıyor. Şunları bir takayım. Dirençlerin renklerini göstereceğim size. Arkadaşlar dirençlerin renk kodları çok önemli. Bunu, e, bu renk kodlarını adınız gibi bilmeniz lazım. Dirence bakar bakmaz renklerini görür görmez bu işe meraklı arkadaşlar varsa lütfen direnç okumayı iyi öğrensinler. Direnç okumayı bilmeyen bir elektronikçi elektronikçi olamaz sevgili arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi bir K'nın renkleri kahverengi, siyah, kırmızı arkadaşlar. Kahverengi, siyah, kırmızı. iki yüz yirmi ohm'da kırmızı, kırmızı, kahverengi sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen bunların bir bağlantısını yapalım.
B C üç yüz yirmi yedileri takıyorum. Gördüğünüz gibi B C üç yüz yirmi yedi. B C üç yüz otuz yediler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadan da H modelini görebilirsiniz. H harfi modelini. H harfine benzediği için zaten H köprü, H köprü gibi isimler alıyor. Eksimizi de bağladık. Şimdi anahtarımızı da bağlayacağız ama anahtarımızın üzerine, e, pardon pilimizi de bağlayacağız ama pilimizin üzerine bir anahtar bağlayalım arkadaşlar. Açma kapama işini yapabilelim. Gördüğünüz gibi bakın sertçe bastırınca dekota hemen delindi arkadaşlar zaten. O yüzden dekota kullanıyoruz işte. Pilimizi de getirip anahtarımızın orta bacağına bağlayalım. Evet arkadaşlar, pilimizi de bağladık. Şimdi L D R'lerin üzerine e, birer şöyle şapka yapmamız gerek. E, şimdi hemen onları da yapalım. Ondan sonra birlikte test edelim arkadaşlar. Şu şekilde e, güneşi görmediği zaman gölge yapacak, L D R'yi karartacak bir şapka yapmamız gerek. Gördüğünüz bu dekota parçasını buradaki dişlinin üzerine sabitleyeceğim.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi güneşteki testlerimizi yapacağız. Tabii güneşi döndüremeyeceğimiz için e, karanlık yaparak güneş takip sistemimizin tepki verip vermediğine bakacağız arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Açtım. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Hemen aydınlığa doğru robotumuz kaçıyor. Yani güneş dönmüş olsa e, sensörlerden biri kararacağı için hemen, evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde ışık ne taraftaysa robotumuz hemen o tarafa dönüyor sevgili arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda deneyimlerinizi, tecrübelerinizi, bilgilerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.